Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim Furkan var. Aramızda bir yaş var. Şimdi biz hemen anlatayım. Şey Furkan şöyle. Arkadaşlar elimizde bir tane topumuz var. Buradan atacağız penaltıları, tamam mı?
Biliyorum biliyorum.
on on ben atacağım, on o atacak. Ee, ben attığımda o kaleye geçecek. O attığımda ben geçeceğim. <laughs> Bu da basit bir şeymiş. Geçebilirsin. İlk ben atıyorum.
Benim.
Ve gel taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Üçte biter ha. Bir bir. İki bir. İki iki. Bir dakika. Heh. Aa!
Bu arada benim kanalım... Ay.
Furkan'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geç oğlum. İlk sen açıyorsun.
Ha doğru.
Üç iki taş kağıt makastan yendi beni. At. İşte bu.
Bu.
Birinci atışını unutma. Aa, tuttu. Topuk denedim olmadı ya. Sıfır sıfır. Benim de birinci atışım oldu şu an. Ah, tuttum çizgide. İşte bu.
Hocam.
Ah, yeter ya.
Ben sadece zıpladım var.
İkimiz de, ikimizinki de iki oldu arkadaşlar.
İşte bu. Üç iki. Seninki üç oldu. Senin, ay benimki üç oldu.
Senin üç oldu, benim hala iki, şimdi üç olacak. İşte bu. Üçüncü de atıyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Arkadaşlar bu sizin için.
Attı. Tabii ki de izleyicilerimiz için her türlü atarız biz. Mesela bu da benden size.
<laughs> Ben de boş atladım lan.
Arkadaşlar ee, doğru düzgün vurdum. Ama top başka bir yere gittiği için tekrar vuruyorum. Sizin için ha. İşte bu.
Kanka.
Ben de sizin için attım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam inşallah gol atarım.
<laughs>
Kanka top git.
Götüm gitti. <laughs> Bir bir arkadaşlar.
Ahmet Troll Face edit yapıyoruz.
Onun beşinci oldu, benim de şu an beşinci oluyor.
Ahmet Troll Face edit.
İşte bu.
Ahmet Troll Face edit.
Oh. Şu an iki iki.
Acaba Furkan Troll Face edit olacak mı?
İşte bu. Ya iki iki ya da üç üç. Siz yine de yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu vurmadan önce abone olup like atmayı ve yorumlara bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapan her, iyi yorum yapan herkesin yorumuna kalp bırakacağım.
La ben bana niye abone olmuyorsunuz lan?
Oh!
Hocam yine ama. Ah.
Geçmedim.
O ver lan.
Hadi lan oğlum.
Oh bak.
Golü attı. Lan.
Lan.
Arkadaşlar kamera düştü.
Kanka benim Troll Face edit oldu benimki.
Arkadaşlar. O da sevgilim işte.
Kanka. Oo. <laughs> Tuttum ki. Troll Face.
Tutsana ya, tutsana, hadi hadi hadi.
Lan senin.
İşte bu.
Kanka.
Tuttum.
Kamerayı düşürdün sen. Ben düşürdüm ama.
Arkadaşlar daha demek ki cidden vurmadım. Şimdi sevgilim işte. İşte bu.
Bana ne hocam? Neyse.
Apuç geçirdi.
Hocam bana ne veriyor?
İşte
Ulan. Kanka.
dört üç. dört üç.
Kendi kalene at. Şaka şaka.
Bu arada senin sekiz oldu, şimdi ben sekizinciyi vuracağım. Amerika deneyeceğim ha.
Panenka. Sıra bende hocam.
Benim de sekiz oldu. Sıra sende dokuz. Arkadaşlar artık son atışlara doğru gidiyoruz. Değil mi Furkan?
Evet.
İşte bu.
Kanka sen de yere düş.
İşte.
Ya, kanka senin göt gitti. Ahmet Trollface edit olacak mı acaba?
Bilmem, yaparlarsa yani isteriz. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar inşallah yaparsınız ya.
Ulan kim yapıyor?
İşte bu.
Kanka kaleyi.
Lan yine ben bu sefer de kamerayı ben düşürdüm. O sesi aldı anlayın arkadaşlar.
Sonuncu.
Bir dakika lan.
Kanka.
Heh tamam.
Sıra bende.
Evet.
Vuracağım.
Arkadaşlar Furkan'ın sonuncu atışı. Nereden atıyor lan? Oha, bak bak. Sizin için panenka attım.
Aa, kanka çok kolay yaptım bu arada.
Arkadaşlar altı altı veya beş beş bilmiyorum.
Yorumlara yazsınlar.
Senin sonuncuydu değil mi? Yok değildi, senin dokuzuncuydu.
Evet. Hadi.
Yok doğru lan, sonuncu senin. Senin sonuncu.
Benimki de sonuncu o zaman.
Bu sefer benimki de sonuncu. Bundan sonra video biter.
Tamam hocam.
Yenmem lazım şu an.
Tamam hocam. Kim kazandı?
<laughs> Arkadaşlar berabere bitti.
Ben mi? Ben.
O yüzden birer penaltı daha atacağız.
Yani bonus.
Veya da şey e, şey olsun. Aynen öyle, bonus. Daha demin ben attım ya oğlum.
<laughs> Doğru.
Aklıma hemen o geldi. Oha, attı. Atamazsan Furkan kazanıyor. Bir de benden bir yaş küçük olmasına rağmen.
<laughs> Vay.
Aa.
Hop ikinci olmaz hocam.
Oğlum zaten girmedi mi? Girdi değil mi? E berabere.
Girmedi. Doğru lan.
Hadi sen bir tane daha atacaksın.
Son bir tane.
Evet. İşte bu.
Kanka boş.
Biraz tuttum. Eğer atarsam kazanan ben. Of. Yine berabere ya. Geç, geç, geç at, geç.
Berabere. Lan ne ala? Hocam kafama vurdu. Ula bugün cumartesi.
Hadi.
Aa anne.
Attın mı?
Yok kanka boşalt.
Attın mı?
Ey.
Atamamış. Ücretsiz. Niye? Gerçi iki saattir ben bile atamıyorum. Ama Rabona deneyeceğim şimdi. Aa! Ne?
Ne?
<laughs> Pazara. Sayılmıyor bu arada.
Eh.
Geç.
Kazanan kim olacak? Kanka bunlar bonus mu?
Evet bonus. Aa!
Kanka önceki yaptığını anladım ben.
Attı. Atamazsam o kazanıyor. İşte bu. Aynı köşeye attım, gol girdi.
<laughs>
Geç at. Atamaz inşallah. Amin. Atamadı direkt.
Eee gel attım.
Arkadaşlar direkte patladı. Ver.
Aga top mu patladı sanki?
Atarsam kazanıyorum.
Ama bu sonuncu olsun bence.
Zaten oğlum. Yeter ya. Gol işte bu. Kazanan ben oldum. Gel. Bugün bugün kazanan ben oldum.
Kafama niye vuruyorsun?
Bir yaş küçük ama şunun boya bakın, bir de bana bakın. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Hala kapat.